Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hem de paralısını. Arkadaşlar ben babama ee, bir yirmi üç lira falan yatırdım Minecraft'a. E, bir daha e, bir Brawl Stars'a yatırdım para. otuz lira, yüz yetmiş lira yatırdım. Ondan sonra Brawl Stars'ta karakter aldım, bunları aldım. Sonra Minecraft'ı da babama yüklettim. Sonra da işte şey yaptık. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeniden beraberiz ve Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Hangi mod? Ben bayağı bir mod yapmıştım ama yorumlara yazın. Hangi modu oynayayım arkadaşlar? Şu, arkadaşlar şu modu oynayabilirim. Bakın şu modu oynayabilirim. Bu mod. Kanka oynayalım mı arkadaşlar bu modu? Yanlışlıkla kanka dedim, özür. Oynayalım mı bu modu arkadaşlar? E, oynayalım bence. Tamam arkadaşlar. Oynayalım. Bu modu oynayalım. Çünkü sizlerle birlikte bu modu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu modda ben bayağı şeyler aldım. Yani bayağı iyi şeyler yaptım, yaptım ben bu modda. Ama e, ölmemesi daha iyi, daha iyi yükleniyor arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bak burada köylüler var. Köylüler. Hadi Allah. Ben uyumayacağım. Çaldım arkadaşlar. Bir saniye sesi kısacağım. Arkadaşlar şimdi daha iyi olur. Arkadaşlar bir sürü golemim var. Ben onların sahibi olduğum için kapıyı açalım. Kapayalım. Var mı? Bir arkadaşlar tepeden baktığınızda iyi görünüyor. Bir de arkadaşlar Creeper'la Golem arkadaş. Ama bizde bizde değil tabii ki. Ama Creeper'la Golem arkadaş yani. Arkadaşlar biz hemen uyuyalım. Hiç riske atmayalım. Uyuyalım, sabah olsun. Ana bunun içinde ne var? Arkadaşlar ben ben köylüyü uyandır diyeceğim. Yazık olur ama o, ne yapayım? Ben özür dilerim lan dedim. Özür. Arkadaşlar ee, çık çık çık. Arkadaşlar burası hapishanemiz. Burada bir şey olursa, bir şey falan olursa. Burada da köylülerin evi var arkadaşlar.
Yani iki tane köylü var burada. Bazıları şey işte. Arkadaşlar gelin birazcık geliştirelim. Arkadaşlar bir yaratıcı mod da var bu oyunda. Yaratıcı mod olunca e, yani e, böyle uçabiliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun. Ben yaratıcı modda demiri alacağım. Birazcık geliştireceğim bu dünyamı. Bu dünyamı ben çok özenerek yaptım çünkü. Ben bu dünyamı özenmeseydim yani abuk sabuk bir şey yapardım. Ama bayağı özendim ben bu dünyamı. O yüzden buna çok özen vereceğim. Şuraya demir yazalım. Ha, arkadaşlar buldum. Burada. Arkadaşlar geliştirsem diye düşünüyorum ama geliştirmek de istemiyorum birazcık. Sıkıntı olur diye. Sıkıntı olmaz, bakın orada duruyor iskelet. Yani, yani biz ok atarak öldürürüz onu. Bak kafasına. Çat diye. Bir de alevli okum arkadaşlar. Alevli kılıcım da var. Şuraya çat diye. Ben bir tane koysam. Ne yapıyorsun? Öleceksin. Hadi Allah. Şimdi demirimizi alalım. Demir bloklarını aldık. Bir kere şu ışıklar koruma altına alınır. Şimdi biz almayalım. Demirle yapabileceğimiz işim yok, yok ki arkadaşlar yani. Demirle yapacağımız bir işim yok. Yok. Yani başka bir şey. Koyunlarımız var burada işte. Burada da iki tane golem koruyor. Her tarafı ben golemden yaptım. Arkadaşlar bir saniye esnedim de. Her tarafı ben golemden yaptım diyebilirim. Neyse. Mesela ki ben bir şey yaptım. Direkt kapı açıyorum. İçeriye giriyorum, kapıyorum. Ama bunu tahtadan yaptım ben. Tahtadan yapmayacaktım ama ben bilmiyorum yani.
Vallahi ben giriyorum evimde birazcık dolaşacağım. Arkadaşlar gizli bölmede yaptım onu, onu da size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Şuraya bak, tepede ışıklar da var bu arada. Yapabiliyorum. Yakayım. Yaktım. Gelin hepsini yakayım. Yakarım da akşam değil. Arkadaşlar hadi bir gizli bölmeye girelim. Yani biraz koşalım yalnız. Koştur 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 koştur. Arkadaşlar koşuyorum. Sizin için. Siz çünkü kaç gün, bir gündür oyun videosu atmadım. Bakın burada belirliyorum. Bak otuz saat kilometre burada belirliyorum. Buradan biri gelebilir. O yüzden kapıyı kapıyorum. Yani bir yaratık. Yani bir iskelet, zombi falan olabilir. O yüzden birazcık gelelim. Şöyle. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar yani. Ee, arkadaşlar golemi ben vursam da vurmasam da sıkıntı yok. Çünkü bunlar, bu golemler ben yaptım. Bana hiçbir şey yapmıyorlar. Ama e, başka köyün golemi olursa yaparlar. Yani sizlere şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani köyün golemi ise yaparlar diyeyim. Köyün golemi ise yaparlar. Bana e, benim golemim ise yapmazlar ya diyelim. Diyelim bu olmadı. Yaptılar. Diğer B planına geçeceğiz. Öldürmek. Direkt iki tane al, ya bir üç tane, dört tane, beş tane falan alevli ok attığınızda ya da dört, yani üç de olabilir. Ölür. Hadi test edelim. Golem diyelim. Arkadaşlar bir de incir de alacağım ben. İncir. Bakın arkadaşlar. İncirin de böyle bir özelliği var. Ender incisi. Şuraya attım mesela. Bak ışınlar. Şuraya atıyorum. Işınladı. Şura. Tamamdır.
Arkadaşlar yani vagon tren yaylarından bir şey yapayım mı diyorum ya. Aslında yapsam da ne olacak? Yapmayacağım arkadaşlar. Hani ee, ben bunları yapmam. Yani size kısaca şöyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar yağmur yağıyor, ben eve gidiyorum. Şu oyunda eve gidiyorum. Yağmuru hiç sevmiyorum ben ya. Yağmuru gerçek hayatta seviyorum. Oyunda sevmiyorum diyorum. Yani gerçek hayatta severim yağmur. Burada durabilirim. Bak burada golemlere golem. Golemler yalnız birazcık dövüşüyor falan filan. Şuraya geçeyim. Ee, sandığıma bakacağım. Ben o doksan, altmış üç, elli tane toprak kazmışım yani arkadaşlar. Düşünün, oraya hem de oraya yaparken. Altın elmam da var. Diyeyim bir tane. Okla değiştirdim. Bir tane yiyeyim yani. Ora. Ana ne veriyorsun? Benim sana ihtiyacım yok ki. Benim evime niye giriyorsun? Onu anlamadım ben. Yalnız bu arada İskeletlerin gelme ihtimalini yükseltmeyeceğim. Çok azaltacağım. Arkadaşlar, iskeletler gelemeyecek. Kapı koyacağım. Bal gibi. Demir kapı koyacağım. Ama bir tanesini demirle kapamam lazım. Ve şuradan demirimizi alıyorum. Şuraya, şuraya koyuyorum. Şuraya da koyuyorum. Ve buraya koyuyorum. Eğer havadan da bir örümcek girerse artık onu bilmem. Ölür mü? Yaşar mı? Ben bilmem. Şalter alıyorum. Şalteri de buraya koyuyorum. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Gece yaparım. Hiçbir şey olmaz. Ya buna değil. Şuna şuna. Bekle, ayarlar. Ayarlar.
Ayarlar. Bu ne ya? Ana Fortnite ne? Neyse kapatalım arkadaşlar. Akşam oluyor zaten. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar kısa bir süreliğine durduruyorum videoyu. Hemen geliyorum. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Çok fazla tutamayacağım çünkü saat on iki falan oldu. Yani bak adam direkt girmiş. Neyse. Şöyle ışıklarımızı açalım. Arkadaşlar bu videoya yüz elli bin like gelirse bu videonun sizlerle beraber devamını çekeceğim. Belki e, yani her videoda bir tane, iki tane, üç tane falan atmayı severim ben. Yani e, hep bütün videolarda aynı, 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 aynı atmam. Yani farklı videolar da çekerim. Ama en çok sevdiğim oyunu bilmiyorum. Ona işlerinden en son karar vereceğim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. En çok oynadığım oyunlardan hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Şimdi Minecraft da devleşiyor. Minecraft'ı da sayın. Şu an. Şu an çekiyorum Minecraft'ta da. Siz Minecraft'ı sayın. Şimdi şu köylü kalsın orada. Şu an tüm yaratıkların gelme ilişkisi yok. Sadece örümcek tırmanabilir. O kadar. Başka bir şey yapamaz. Ve ortaya da çok güzel bir duvar koydum. Şu an hiçbir şey yapamaz. Örümcekler yapabilir ama örümcekler girebilir ama. Arkadaşlar çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, birazdan bitireceğiz videoyu. Size son bir şey daha göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu ateş kampını da koyun evlere. Şuraya bir tane koyayım. Yani arkadaşlar burada gelişmem benim şeyim yani. Güzel bir dolayım. Şuraya koyuyorum. İki tane koyayım. Çünkü köylere iki kişi. Hapishaneye de koyacağım.
Hapishanede bir tane iki tane falan koyacağım. Yani yazık olur yani. Hapse atılan kişilere. Yazık, şuraya da koyayım. Tamam. Çıkalım şimdi. Arkadaşlar. Bakın ateş boyutlu. Bakın birine vurayım mı kılıçla? Kılıçla birine bulursam vurayım. Bak zombi direkt yanacak. Ama yağmur olduğu için yanmıyor. Abi yağmur kapatamaz mısın diyorsanız yağmur kapatamam. Yağmur kapatmam imkansız. Ama yağmur kapatabilirim. Şurada, şurada cat diye bir yer var ya. Orada e, şey hani şey var. Kötü bir e, küçük bir işaret. E, iki nokta çizginin solundaki ona basarak kapatabilirim ama oraya basınca şu an oraya basınca buna bunu atıyor. Yani o yüzden evimdeyim. Bir de evimde kalıyorum. Yağmur doğuştan sevmem ki. Kanka bir tane kamp açayım kaldı. Bunu da buraya koyayım. Ha, bu arada arkadaşlar içinizde Minecraft oynayan benimle arkadaş olabilir. Rüzgar Soyhan Bal yazın çıkar. Karakterimin şeklini de göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Videoyu şu an kısa bir süreliğine böleceğim. An arkadaşlar biraz şu anda videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Video ya da kapatıyorum arkadaşlar. Ee, durduruyorum. Hemen sorup bir şey geliyorum. Arkadaşlar söylediğimi söyledim. Şimdi devam. Şuradan kapıları koydum. Şimdi arkadaşlar e, şu yirmi dakika olunca ben videoyu kapatacağım. Şu an on sekiz saniye oldu. Yani arkadaşlar sizleri seviyorum ya ben. Ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, ben bugün ya arkadaşlar yani dışarıda arkadaş arkadaşlar ya annem bana bir şey sordu da. Arkadaşlar kısa bir süreliğine durduruyorum.
Şeyi hemen kapat.
Tamam. Ay, evet arkadaşlar. Şimdi eve girip videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar yirmi dakika olmasına az kalmış zaten. yirmi dakika yapalım. Bu kapı açık kalabilir artık yani, sıkıntı yok. Biz girelim buraya. Girelim. Gir. Allah, kapı kapı kapı. Golemlerin koruması da önemli. Eğer biri gelirse o kapı var. O kapıyı açması lazım ve o kapıların arkasında da golemler var. O golemleri açmaları lazım. Ve benim evime gelmeleri lazım. Golemlerimin ölmesini ben istemem arkadaşlar. Neyse arkadaşlar uyuyalım. Sabah olsun. Sonra da tam tam tamam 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 tamam. Arkadaşlar yanlış köylüye vurdum. Arkadaşlar bu hep çıkıyor. Bak yine arkadaşlar yeter daha arka uyuyacağım. Diğer evde uyuyacağım arkadaşlar. Diğer evde uyuyup videoyu bitireceğim. Arkadaşlar e, benim evimin orada çok oluyor. Neyse arkadaşlar. Kendi evimde videoyu bitiriyorum. Şu arkadaşlar öldüreyim mi? Yorumlara yazın. Ben öldürmeyeceğim bunu. Bu çok tatlı. Ben bunu hatta hayvanım olarak tutacağım. Bu benim hayvanım olacak. Tasma alayım bir tane. Arkadaşlar, arkadaşlar bu olmasın. Arkadaşlar tasma da. De değil. Tasma. Tasma. Tas. Tas. Arkadaşlar aldık tasmamızı. Neredesin sen? Bağla. Gel bakayım sen. Gelsene. Hadi tamam gel. Uyumak istemedim. Hadi. Dur olduğun yerinde.
Bağlı diyemiyorum ki. Arkadaşlar bağlı diyemedim. Oyun bayağı değişmiş ama ya. Bakar mısın? Basmıyor. Arkadaşlar arkadaşlar neyse. Benim telefon sapıttı. Ama YouTube kanalıma bayağı video atıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.